Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> yirmi dört saat oyun alanında videomuza hoş geldiniz. Can ilk defa bir oyun alanında. Ben şaşkın. <laughs> Can, hayatım böyle elinde sularla gezemezsin.
Nasıl?
Suları bir yere koy ve eğlenmeye bak şimdi. Bu suyla gezemezsin.
Su, suculuk yapmak istiyorum.
<laughs> Hayır, yapamazsın, gel. Emir bak buraya kim geldi? Emir bak kim var, gel. Kimi göreceksin, gel. Rüya bak kim var orada, bak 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 kim girdi Rüya. yirmi dört saati burada geçirecek olan birisi.
Gel yarışma.
Yapacağız, bekle, bütün yarışmaları yapacağız şimdi.
Anne bir gel, bir şey söyleyeceğim. Yat bir.
Niye yatıyorum?
Tramboline yat.
Yatmam, korkarım ben, yatamam.
Ya anne.
Hayır, yatamam.
Yarışmaya hazır mısınız?
Evet.
Aranı ikinizi, ikinizin arasında başlattım bu yarışmayı ha.
Her zaman.
Dikkatinizi çekerim.
Sendeyiz, ne diyorsun?
Geldin mi? Üçüncü müsün sen de yarışmada?
Ve yarışmanın dördüncüsü geldi.
Oo.
Ve herkes buradaysa?
Ve ve kazanan takım da burada, farkındasınız.
Ee, o zaman gene mi kızlar erkeklere karşı?
Hayır ya, herkes tek olsun. Hayır canım. Oyun, oyun ne bu arada, ben onu bilmiyorum.
Niye tek ol? Evet, ne yapacağız?
Burada yapacağınız parkurlar yirmi dört saat buradayız biliyorsunuz değil mi?
Saklambaç, saklambaç.
Saklambaçta olmaz. Bir kere önce parkurları bir deneyelim mi hep beraber?
Deneyelim.
Evet.
O zaman sizi ilk birinci parkura alıyorum. Herkes geçsin bakalım. İlk parkurumuz için hazır mısınız? Yalnız tek başına yok. Erkekler bir arada, kızlar bir arada oynayacak. Evet. Erkekleri evet piste alalım.
Aynı anda bir, üç, çık.
Aynı anda.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Aslanım ne yapıyorsun?
Ya da
Tek başına senin geçmen bir işe yaramaz Efe. Dayınla birlikte.
Geliyorum dayıcığım.
dayı düşüyor.
<laughs> Birlikte bir arada geçin. Dikkat et, düşersen bitti. Bitti. Geçmen bir şey fark ettirmez ama ya sakın yere düşme. Geç gene de.
Efe çekil oradan dayıcığım.
Efe'yi ezebilirsin yoksa. Efe kenara geç. İlk parkurda eğlendiniz de sen oradan nasıl geleceksin çok merak ediyorum.
Hani parkurlara bakıyorduk şu an sadece?
Hayır, başlattım oyunu. <laughs>
Anne tek bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bunu yapmayalım. Ayaklarımızı acıtır bu. Çorap yok ayağımızda.
Anneciğim, Efe çorap varken de ayağım kayıyor diyorsun. Yemezler. Kızlar hazır mısınız? Kızlar hazır. Başlıyoruz.
Çıkamıyorum.
Aynı anda acı çekiyorsun.
Geçemiyor. Geçemiyor.
Ha?
Çoraplarım çıktı, telefonum düştü ya.
<laughs>
Geçemiyor.
Baksana.
Bekle Efe, geçecekler.
Yok çok zor. Geçemiyor. Anne çok zor. Düş.
Geçerler. Ben inanıyorum. Efe yanlış strateji kullandı. Erkekler de bu yüzden geçemediler.
Geçemiyor. Düştü düştü.
Düşmediler hala.
Düş.
İyi gidiyorsun Rüya.
Gerçekten göründüğü kadar kolay değil.
Ama başarırsınız.
Düşüyor. Lazım şunun.
Hadi biraz daha.
Hadi geç.
Burası senin.
Rüya dikkat et bak. bir sıfır öne geçeceksiniz, dikkat et.
Ama Başak teyzemin de geçmesi lazım.
Başak hayatta geçemez orayı.
Başak teyzen geçiyor.
Kollarım acıyor. Dokunmam yeterli mi? Hayır.
Hayır aç, buraya gel, gelmen lazım Rüya.
Rahat ol. Tut, aferin sana hadi.
Tamam ben geçtim bu turu.
Zıpla zıpla, buraya geçmeden olmaz. Yapacak bir şey yok.
Değerse eğlenirsin.
Hadi Rüya, ha öyle inerek. Aferin. İşte hayır. Hayır Efe, hayır. Devam et.
Başak hayatta geçemez burayı.
De ya Allah bismillah geliyor.
Ben
Anne zıpla gitsen.
<laughs> Geliyor.
Ayağı pamuğa değdi Rüya'nın.
Hayır anneciğim. Hadi Başak, hadi başarırsın be. Ya yapmak zorundasın Başak. Sona geldin ya, sona. Eğil ya, eğil eğil, ellerini aşağıya doğru indir.
mümkünatı yok.
Başak ne yapıyorsun? Niye sal?
Ben sonra
Yavaş yavaş aşağıya tutuna tutuna in.
Anne üçe kadar sayalım.
Hayır dur, başaracak.
Mümkünü yok, geçemez.
Efe mızıkçılık yapma.
Hayır öyle.
Hayır elini tutamaz.
Tutamaz.
Elini tutamaz Başak. Ba- ya çöksene böyle yavaş yavaş çök. Heh. Ayağını koy oraya. Hele şükür yahu, hele şükür. <laughs> Bu sefer kızlar takımı bir sıfır önde.
Vay be Efe.
Diğer parkura geçiyoruz. Hadi yürüyün
Hadi geçelim.
Bir şey söyleyeceğim.
bakalım.
Dört parkur var. İki iki kalırsa.
O zaman da trambolinde yarış başlar.
Oğlum sen niye atladın öyle birdenbire üstüne?
Bir de böyle geçeriz zannettim.
Bakma bana öyle acılı gözlerle.
Bunu yapmayalım.
Hayır ya. Mızıkçılık yapmayın.
Anne acıtıyor vallahi acıtıyor.
Yapabilen kazanır. İkiniz de yapamazsanız iki grup da yapamamış olur.
Ben bir deneyeyim bakayım.
Evet dayın geliyor.
Beni şaşırma.
Çorapla yapma. Ay, duramazsın, kayar. <laughs> Sallanmayacaksın Kardo, geleceksin buraya. <laughs> Sadece sallanıyor. <laughs> Kardo ne yapıyorsun Kardo? <laughs>
Ya ben
Sanırım sizi eledik. Başak gelsin. Başak gel buraya. Direkt yok diyorsun.
Neden?
Bunlar eğlendiler bu oyunda.
İkinci, ikinci. Sen de eğlendin. Geliyor. Ha? O da sallansın biraz, bırakın. Salıverin küçük enişteyi. <laughs> İkinci parkurda herkes sıfır sıfır, diğerine geçiyoruz. Üçteyiz arkadaşlar, hazır mısınız?
Anne beni dinle, bak sana taktik verdim. İlk ben Bak atladın ya.
Tamam buraya.
Ama biraz süre olsun bence.
En kısa sürede yapan kazanır. Kronometreyi açacağım, tamam mı?
İn aşağı.
<laughs> Bekleyin. Ha? Deneme. Hadi herkese bir kereliğine vereyim deneme. Deneyin.
Efe.
Rüya.
Yapma Berat, çık arkadaşlar.
Bekle şimdi geçecek teyzeciğim. Heh, bak. Tamam. Ve geçti.
Çocuk geçti.
Süperdin ama. Siz bence denemeyin ikiniz. İlk ve son olacak yapışınız.
Ben deneyeyim mi? Hadi sen dene.
Çekileyim mi? Hayırdır?
Ben de böyle demişim.
Başak bence yapmasanız mı? Ha? <laughs>
Çekil Rüya.
Geliyor. Genç Osman figürleriyle geliyor. Vay!
Babam da atlamacıydı, yüksek atlama.
Başak yapacak şimdi. Denemek istiyor musun? Başlayalım mı? Tamam, kamerayı durdurdum. Kamerayı durdurdum.
Şimdi normal oyun başlıyor. Efe hadi gel yıldızı gidelim.
Ben çok fena düşeceğim ya.
Geç yerine, rezil ettin bizi, geç. İlk kim? Kızlar mı erkekler mi? O zaman başlattım.
Dayı başla. Dayı başla başla. beş saniye.
Durdum.
beş saniye yetmiş üç saniye.
beş saniye yetmiş üç salisede beş saniye yetmiş üç salisede bitirdiler. Efendim? Olmaz. Annen yapmak zorunda. Zaten dönsen beş saniyeyi her halükarda geçemezsiniz. Başlatayım mı?
Berat.
Başlattım. Evet, iki saniyede bitirdi.
Hadi çık.
Hadi Başak, hadi. Başak geçti, haydi. Ha? <laughs> Başak ne yapıyorsun orada?
Kazandık dostum.
Başak hala duruyorsun, farkında mısın?
Telefon.
Anne atla gitsin.
Gene de kapatmadım bak kronometreyi.
Anne atla. Kaç saniye oldu?
yirmi bir saniye.
Bir dakika oldu neredeyse.
Başak?
Anne atla.
Oynuyor Kardo. Kardo hala da otuz dört saniye.
otuz dört saniye.
Çıkamayacağım. Burada kaldım.
Başak'ı al Kardo, yardım et ona.
Bir şey söyleyeyim, kaybettik ya.
Gel.
Tamam.
Ben bir şey diyeyim mi bu?
Gene olacağı odur yani.
Bunların içine düşünce insan çıkamıyor ha.
E bak bekliyor orada.
Sağ olasın.
Anne benim sürem başla.
Annem senin süreni başlatayım. Başak teyzenden daha iyi yapacağı kesin, gel. Gel annem, aferin. Sen de gel.
Hadi gidelim hadi.
Son parkura geçiyoruz. Şu anda kaç kaç?
Kaz bir bir.
Son parkurda kim kazanacak kim kazanmayacak göreceğiz.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız. Burada karşıya gitmek değil mi amaç?
Burada amaç karşıya gitmek ama. Efendim annem. Aferin annem. Burada karşıya geçişiniz biraz zor. Kolay değil. Birine bir şey oldu. Birine bir şey oldu vallahi, bana öyle geldi. <laughs> Yapacağınız şey en fazla şunlardan ilerleyen oyunu kazansın. Gene ne yapıyorsun sen orada ya?
Kazanacak mı?
Yeni gelin. Ha?
Centilmen olarak başlayabilirsiniz diyorum.
Gidecek mi?
Hayır anne hayır. Bir tane.
Allah yavrum tamam. Kim daha uzun? İkimiz de şunlardan birer tane atalım. Kim daha uzun kalırsa o olsun ya.
Hayır o değil, karşıya gitme.
Ama
Aslında kim daha... O da mantıklı.
ikisini yukarıya koymuşlar. Geçiş yok buradan. Benim kolum yetmez.
Aa evet, ikinci yok ki.
Şöyle yapalım.
Bak ikinciyi kaldırmışlar yukarı.
Buradan çıkma yapalım.
Oradan çıkma Başak teyzen.
Ha.
Ya Allah. En çok asılı kalan kazanır.
O zaman Başak'la ben Rüya'yla Evrim yarışacağım.
Mantıklı. Evet. Evet, ilk siz başlıyorsunuz. Bir, iki, üç, başla.
Bence yukarıdan başlama. Altımda kimse yok değil mi?
Yok.
Çok yanlış tuttum ya.
Yok. Başak ya. Of Başak ya. Rüya üzülme. Efe'ye karşı sen yarışacaksın.
Efe.
Efe'den daha fazla kalırsan son parkura kalır. Berabere olursanız devam eder beraberlik.
Bu şekilde farklı, tamam mı? Ha, bu şekilde tut. Kendi elinin üstüne tutunca çok acıyor. Heh, aynen.
Evet evet.
Sana güveniyoruz Rüya. Bir, iki,
Son kalan kazanır ya. Bırakma sakın.
üç. Başla.
Vücut ağırlığın ondan daha az, o yüzden kendin daha kolay tutabilirsin. Sen yirmi yedi kilosun ya. yirmi yedi kilo bu kollar taşıyamayacaksa kim taşıyacak?
Aslan Efe bak bana mısın demiyor.
Rüya sendeyiz. Efe bırakmak üzere yoruldu.
Efe birazdan bırakacak. Bana da öyle geldi. Efe gitti. Bera, Rüya bitti tamam. Kendine gel.
Niye bıraktın oğlum?
Efe. Berabere kaldınız. Tramboline geçiyoruz gençler. Hadi yürüyün bakalım.
Ne yapacağız şimdi?
Trambolinde yapacağımız şey şurada bakın bir engel var. Heh. Rüya yaptı, farkında mısınız? Engele değmeden iki kişi de partneriyle birlikte zıplayan kazanır.
Aynı anda.
Anlaştık mı?
Aynı anda mı zıplıyoruz?
Evet ama durmak yok.
Yan yana, el ele.
Yan yana. İstersen el ele iste. Yani o sana kalmış kaldı.
Efe.
Hayır.
Yan yana.
Yan yana bir kere.
Yan yana.
Hadi gidelim, başla. Gel başla.
<laughs> Efe ne yaptı? Ne oldu Efe'ye?
O kadar sert zıpladı ki çocuk sakatlandı.
Efe ne oldu, iyi misin?
Efe?
Neden?
Nasıl ayağın acıdı?
Gel tut.
İyi misin?
Hadi yapamayın ya. Final turuna gidelim.
Yap, siz yapamadınız. Sizde sıra. Bir, iki, üç, başla. Başak teyzen zıplayamayacak ki. <laughs> Başak ne yapıyorsun Başak? Rüya.
Rüya.
Annen gene seni perişan etti teyze. <laughs>
Ya
Sen ne yapıyorsun orada?
iki iki zıplayalım dedi, onun bacak boyu kısa olduğu için o burada kaldı.
Başak gaza geldin, hadi zıplayalım dedi.
Sen hiç zıplayamadın.
Zıplayamıyorsun ki. <laughs> Baskete geçelim o zaman Kardo. Son yani. Burada da berabere kaldınız.
Hadi.
Onlar da yapamadı, siz de.
Tamam baskete geçelim hadi.
Hadi baskete. İlk baskette iki tane potamız var. İki kişi aynı anda atacak. İlk atan kazanır. Hayır hayır oradan değil. Efe gel buraya. Siz de buraya gelin. Efe ver topu Başak teyzene. Emir sen de ver. Ver bir dakika, ver bir. Şimdi bir kişi seçiyorsunuz. Sizde kim?
Kim? Sen atmak istersen at. Olur. Efe atmak istiyorum.
Efe buradan atmaksın ama iler.
Buradan atacak.
Hayır Efe oraya gitmek yok.
Hayır, buradan.
Burada. İşte. O zaman dayına ver. Şansınızı kaybetme.
Hayır ya.
Ben de yapacağım.
Sizde?
Efe ile ben olsaydım.
Sizde de sensin sanırım.
Susadım ben.
Hadi.
Tamam annem, veriyorum. Haydi başlayın bakalım. İlk atan kazanıyor. Evet. İlk atan kazanacak. Başak çok yüksekten atma, demire çarpıyor.
Dedi mi?
Geliyordu. Neredeyse can atıyordu. Olmadı.
Niye mi olmadı?
Hızlanın. Hayır ya, neredeyse oluyordu iki tarafta da. Candan geliyor mu? Hayır gelmedi. Başak attı. Başak olmadı. Can attı. Gene olmadı. Hadi ya, kime? Kimse niye? Oldu!
Kazandım! Kazandım!
Arkadaşlar kazanan
Altı iki oldu.
Yine.
kazanan Can ve Efe oldu.
Biz kazandık.
Ama aradaki boy farkıyla ben de basket oynadım yani,
Gel tamam.
Anne.
yazıktır, günahtır.
Kazandık.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün bizden bu kadar,
Ama bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
hoşçakalın.
Futbolda niye erkeklerle kadınları ayırıyorlar? Onlar daha güçlü, onlar daha iri.
Ama futbol değil, basketbol.
Futbolda da ayrılıyor. Hiç kız bir oyuncu gördünüz mü?
Görüşürüz arkadaşlar.
Farklı farklı.
Bay bay arkadaşlar.
Yine biz kazandık. Her zaman biz kazanacağız.
<laughs>
<laughs>